Dünya olarak ciddi bir sıkıntıdan geçtik.
AK Parti Manisa İl Başkanı Salih Hızlı ve yönetimi kentteki ulusal ve yerel basın mensuplarıyla kahvaltı programında bir araya gelerek gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Türkiye olarak pandemi sürecini iyi yönettiklerini vurgulayan Başkan Hızlı, Manisa için tüm siyasi partilerin işbirliği içinde hareket etmeleri gerektiğini söyledi.
Dünya olarak ciddi bir sıkıntıdan geçtik. Ee, Türkiye olarak biz bunu çok iyi yönettiğimizi düşünüyorum. Ee, meseleleri araçsallaştıran fakat içselleştirmek konusunda büyük bir zafiyet oluşturan e, bir muhalif kesim var. <clears throat> Yerele bunu indirgemek istemiyorum çünkü biz yerelde e, daha güçlü bir Manisa oluşturmak istiyoruz. Bu oluşturulan depresif siyasetin e, yansımalarını Manisa'da yaşıyoruz.
Başkan Salih Hızlı sözlerine şu ifadelerle devam etti.
E, siyasi partilerimizle diyalogumuzda e, biraz önce söylediğim bağlam dışında bir polemik siyaset üzerinden değil de bir işbirlikçi siyaset üzerinden onlarla birlikte e, Manisa'mıza en büyük faydayı nasıl sağlayabiliriz ona bakacağız. Ben bu e, olgunluğun ve zeminin Manisa'da olduğunu düşünüyorum açıkçası. Zaman zaman siyasi e, karşı gelişlerimiz, karşılıklı e, açıklamalarımız olacaktır ama ben Manisa'daki il başkanlarımızla birlikte e, Manisa söz konusu olduğu zaman pür dikkat Manisa'ya odaklanacağımızı düşünüyorum.
Güçlü Türkiye, Büyük Türkiye için iki bin yirmi üç seçimlerine önem verdiklerini kaydeden Başkan Hızlı, her türlü zorluğa rağmen iki bin yirmi üç seçimlerinin AK Parti açısından en kolay seçim olacağını belirtti.
iki bin yirmi üç seçimleri ülke açısından bütün seçimlerimiz çok kritikti ama iki bin yirmi üç seçimlerinin çok daha özel bir anlamı var. iki bin yirmi üçe kadar biz çok sıkı bir çalışma göstereceğiz ama iki bin yirmi üç seçimleri bizim en kolay seçimimiz olacak, onu söyleyeyim. Ama iki bin yirmi üçe kadar ciddi bir zorluktan geçeceğimiz kesin. Çünkü oluşturulan pandemiyle birlikte, salgınla birlikte oluşturulan siyasi iklim bu alanın e, sanki hepimizin başına gelmemiş, sadece AK Parti'nin başına gelmiş bir meseleymiş gibi gösterilip e, işte ülkenin çok kötü durumda olduğunun sürekli lanse edilmesi falan e, bu zorluğu ifade ediyor.
AK Parti Manisa İl Başkanı Salih Hızlı, İzmir Körfezi'ne akan Gediz Nehri'ndeki kirliliğin kaynağı ile ilgili olarak Manisa'ya yönelik açıklamalarda bulunan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer hakkındaki soruyu da yanıtladı.
İşte siyasi e, anlamda e, Ömer Baysal Başkanımız da buna cevap verdi. Ben önce bir İzmir'in meseleleriyle ilgili e, meselelerini çözüp ondan sonra Manisa ile ilgili kısmını biz hallederiz zaten. Yani Büyükşehir Belediye'miz var.